Türk savunma sanayisi, son yıllarda kat ettiği büyük ilerlemelerle uluslararası alanda dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Yerli üretim kapasitesinin artırılması ve teknolojiye yapılan yatırımlar, Türkiye'yi savunma sanayisinde güçlü bir oyuncu haline getirdi. Gelecek 10 yılda ihracat potansiyeli yüksek ürünler geliştirmeye devam eden Türk savunma sanayisi, birçok ülkenin modernizasyon ihtiyaçlarına yanıt verecek çözümler sunuyor. 10 yıllık dönemde Türkiye'nin savunma sanayisi ihracatında öne çıkacak bazı ürünleri Tekno Savunma kanalı için değerlendirdik. Altay Ana Muharebe Tankı. Türkiye'nin modern zırh teknolojisi ve yüksek hareket kabiliyetiyle donatılmış Altay Tankı projesi, özellikle Orta Doğu, Asya ve Afrika ülkeleri tarafından takip ediliyor. Tankın seri üretimi ve Türk Silahlı Kuvvetlerine teslimatının başlamasıyla Altay için ihracat fırsatları da somutlaşmaya başlayacak. Altay tankının üstün özellikleri ve dayanıklılığı, savunma modernizasyonuna ihtiyaç duyan ülkeler için ideal bir seçenek sunuyor. Bayraktar TB2 insansız hava aracı. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar TB2, uzun menzil, yüksek irtifa ve silah taşıma kapasitesiyle uluslararası arenada kendini kanıtladı. Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Asya'daki ülkeler, sınır güvenliği ve terörle mücadeleye yönelik olarak TB2'yi tercih ediyor. MİLGEM Korveti, MİLGEM projesi kapsamında üretilen korvetler, modern savaş sistemleri ve yüksek sürat kapasitesiyle öne çıkıyor. Güneydoğu Asya, Orta Doğu ve Amerika'daki ülkeler, deniz kuvvetlerini güçlendirmek amacıyla MİLGEM korvetlerine yatırım yapmayı planlıyor. HÜRJET Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı, Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından geliştirilen HÜRJET, yüksek manevra kabiliyeti ve modern aviyonik sistemleriyle dikkat çekiyor. Güney Amerika, Orta Doğu ve Asya'daki ülkeler, eğitim ve hafif taarruz uçaklarına yönelik ihtiyaçlarını Hürjet'le karşılamayı hedefliyor. Pars 4x4 ve 8x8, FNSS tarafından üretilen Pars serisi zırhlı araçlar, yüksek hareket kabiliyeti, modüler yapı ve üstün koruma yetenekleriyle dikkat çekiyor. Pars 4x4 ve 8x8, Asya, Orta Doğu ve Afrika'daki zırhlı araç modernizasyon programlarına hitap ediyor. T-129 Atak helikopteri. Yüksek manevra kabiliyeti ve geniş silah yelpazesiyle T-129 Atak helikopteri, özellikle terörle mücadele ve sınır güvenliği operasyonlarında etkili bir çözüm sunuyor. Güneydoğu Asya, Orta Doğu ve Latin Amerika ülkeleri T-129'u tercih edenler arasında yer alıyor.
Hisar A artı ve Hisar O artı hava savunma sistemleri, kısa ve orta menzilli hava savunma yetenekleriyle Hisar A artı ve Hisar O artı sistemleri, Orta Doğu, Güneydoğu Asya ve Doğu Avrupa ülkeleri tarafından tercih ediliyor. İleri seviye radar ve füze teknolojisi bu sistemleri cazip kılıyor. Kaplan Mete orta ağırlık tankı, modern zırh ve silah sistemleriyle donatılmış Kaplan Mete, özellikle Güneydoğu Asya, Orta Doğu ve Afrika'daki zırhlı araç filolarını modernize etmek isteyen ülkeler için ideal bir seçenek sunuyor. Anka insansız hava aracı, uzun menzil ve uçuş süresiyle Anka İHA, gelişmiş gözetleme ve keşif yetenekleri sunuyor. Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Güneydoğu Asya ülkeleri, uzun menzilli keşif ve gözetleme ihtiyaçlarını Anka ile karşılamayı planlıyor. Arma ve Kobra 2 Otokar'ın Arma ve Kobra 2 araçları, modüler tasarımı, yüksek manevra kabiliyeti ve balistik koruma özellikleriyle öne çıkıyor. Bu araçlar Orta Doğu, Afrika ve Güneydoğu Asya pazarlarında büyük ilgi görüyor. STM Kargu döner kanatlı vurucu İHA. Otonom operasyon yetenekleri ve taşınabilirliğiyle Kargu, asimetrik savaş ve terörle mücadele operasyonlarında etkili bir çözüm sunuyor. Orta Doğu, Latin Amerika ve Afrika ülkeleri Kargu'yu tercih ediyor. Bayraktar Akıncı, insansız hava aracı. Bayraktar Akıncı, uzun menzil ve yüksek irtifa yetenekleriyle geniş silah kapasitesi sunuyor. İleri seviye aviyonikler ve sensör sistemleriyle donatılan Akıncı, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Asya ve Avrupa ülkeleri için stratejik gözetleme ve taarruz yetenekleri sağlıyor. Ejder Yalçın ve Yörük 4x4. Nurol Makina tarafından geliştirilen Ejder Yalçın ve Yörük 4x4 zırhlı muharebe araçları, yüksek koruma ve hareket kabiliyeti sunarak asimetrik savaş ortamlarında etkin bir çözüm sağlıyor. Bu araçlar Orta Doğu, Afrika ve Güney Amerika ülkelerinde yoğun talep görüyor. Atmaca Gemi Savar Füzesi. ROKETSAN tarafından geliştirilen Atmaca, uzun menzilli ve yüksek hassasiyetli gemi savar füzesi olarak görev yapıyor. Türkiye'nin ilk milli gemi savar füzesi olan Atmaca, deniz kuvvetlerinin modernizasyonuna yönelik projelerin önemli bir parçasını oluşturuyor. Türkiye'de üretilen milli gemilerin ana silahlarından biri haline gelen Atmaca, özellikle Orta Doğu, Asya ve Afrika'daki deniz güçleri tarafından ilgi görüyor. Kemankeş Mini Akıllı Mühimmat. Baykar tarafından geliştirilen Kemankeş, düşük maliyetli ve yüksek etkinlik sağlayan mini akıllı mühimmat sistemi olarak göreve hazırlanıyor. Asimetrik savaş ortamlarında ve terörle mücadelede etkili olan bu sistemin, özellikle Güneydoğu Asya, Orta Doğu ve Afrika pazarlarında yoğun talep görmesi bekleniyor.
Korkut Hava Savunma Sistemi. ASELSAN tarafından geliştirilen Korkut, yakın hava savunma sistemi olarak modern teknolojilerle donatıldı. Hem sabit hem de hareketli hedeflere karşı yüksek etkinlik sağlayan Korkut, özellikle Orta Doğu, Doğu Avrupa ve Asya ülkeleri tarafından ilgi görüyor. Mini akıllı mühimmatlar. ROKETSAN tarafından geliştirilen, insansız hava araçlarının vurucu gücünü oluşturan mini akıllı mühimmatlar, düşük maliyetleri ve yüksek etkinlikleriyle dikkat çekiyor. Asimetrik savaş ve terörle mücadele operasyonlarında etkin bir çözüm sunan bu mühimmatlar, özellikle Orta Doğu, Afrika ve Güneydoğu Asya pazarlarında tercih ediliyor. Türk savunma sanayisi bu ürünlerle uluslararası arenada rekabet gücünü yükseltiyor. Teknolojik yenilikler, dayanıklılık ve yüksek performans sunan bu ürünler, global savunma pazarında Türkiye'ye önemli bir avantaj sağlıyor. Türkiye, savunma sanayisindeki ihracatını artırarak dünya genelinde daha fazla ülkeye ulaşmayı ve savunma alanında lider bir oyuncu olmayı hedefliyor. Savunma sanayisi ihracatının artması, Türkiye'nin ekonomik büyümesine önemli katkılar sağlayacak. Yüksek katma değerli ürünlerin ihracatı, ülke ekonomisine döviz girdisi kazandırarak cari açığın azalmasına yardımcı olacak. Aynı zamanda savunma sanayisi sektöründeki firmaların büyümesi ve yeni istihdam olanaklarının yaratılması, işsizlik oranlarının düşmesine katkıda bulunacak. İhracat gelirleri, yeni teknolojilerin geliştirilmesi ve mevcut teknolojilerin iyileştirilmesi için kaynak sağlayarak Türkiye'nin teknoloji ve yenilikçilik alanında dünya genelinde tanınan bir ülke olmasını destekleyecek. Savunma sanayisi ürünlerinin ihracatı, Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki konumunu da güçlendiriyor. Savunma sanayisi alanında işbirliği yapılan ülkelerle kurulan stratejik ilişkiler, Türkiye'nin bölgesel ve küresel politikalarında önemli avantajlar sunuyor. Tüm bu özellikler dikkate alındığında Türkiye, savunma sanayisindeki ihracatıyla adından söz ettirmeye ve uluslararası alandaki etkinliğini artırmaya devam edecek.